Biz sevgiyiz. Hazreti Mevlâna'nın bendesi, Mevlevî Dedesi Hasan Çıkar Dede bir sohbetinde şu hikayeyi dile getirmiştir. Hazreti Mevlâna'nın ilk halifesi olan Şeyh Selahaddin Efendi, damadı Sultan Veled Hazretlerini çok severdi. Sultan Veled Hazretleri de Şeyh Selahaddin'i çok severdi. Babasına açamadığı gönlünü kayınpederine açardı. Gün geldi, Şeyh Selahaddin hızlı vereme tutuldu. O devirlerde de bu gibi hastalıklar insanı hızlıca ölüme götürürdü. Sultan Veled Hazretleri kayınpederine ziyarete gittiği zaman Şeyh Selahaddin bütün ağrılarını unutur ve temiz bir yüzle damadını karşılardı. Sultan Veled oradan ayrıldığı zaman yeniden ateş ve ağrılar Şeyh Selahaddin'i sarardı. Bir gün muhabbet uzuyor, sancılar ve ağrılar Şeyh Selahaddin'i yakalıyor. Yüzünün ifadesi değişiyor. Sultan Veled kayınpederinde bir rahatsızlık olduğunu hemen anlıyor ve "Siz hastasınız efendi baba, bunu bana niçin söylemediniz?" diye soruyor. "Evet Veled, hastayım" diyor Şeyh Selahaddin. "Yakında dünyaya veda edeceğim. Ama seni o kadar çok seviyorum ki sen buraya gelince benden bütün hastalıklar gidiyor. Şimdi sohbet biraz uzadı, hastalık vücudumda yüz gösterdi." Sultan Veled bunu duyunca gözleri doluyor. Ağlayarak "Efendi baba" diyor. "Allah gecinden versin. Sen bu alemden göçüp gidersen ben kiminle dertleşeceğim? Kime gönlümü açacağım? Seni nerelerde bulacağım?" Şeyh Selahaddin, "Gam yeme Veled, gam yeme" diyor. "Ben bu alemden göç ettikten sonra belki üç ay geçer, belki üç sene. Benim gibi biri seni severse ona sarıl, o benim. Çünkü biz sevgiyiz." Hazreti Muhammed'in özü sevgidir. Evliyaullah'ın da özü sevgidir. Aynı muhabbeti, aynı sevgiyi, aynı sıcaklığı gösterirler. Sadece kap değişmiştir, özleri yine sevgidir. Rubai. Aşk sizin sevimli güzel bir dostunuzdur. Bu dost sizi fasih sözlerle, açık bir ifadeyle çağırır. Der ki, aşk, aşkı isteyenden esirgenmez. Bilhassa bir güzel, bir güzeli severse sevgi ondan asla esirgenmez. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.